Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Kontrol noktası yüz on altıdayız. Bu da yine yani fizik bilimine girişle alakalı olarak karşımıza gelecek. Yukarıda verilen fiziğin alt alanı ile ilişkilendirildiğinde aşağıda verilenlerden hangi alt dal boşta kalır? Yani ilişkilendirme yapınca. Şimdi fiber optik kablolarla verileri hızlı aktarmak deniyor. Yani sonuçta fiber optik, optik lafı geldi. Yani sonuçta bunu optikle ilişkilendirebiliriz. Bu bir numaraya gitti. Tamam, bu bir numara. Şimdi efendim nanoteknoloji kullanarak kir tutmayan kumaş üretmek dendi. Yani baktığında böyle acaba diyorsun nereye koyayım? Yani sonuçta nanoteknoloji e, atomların tek tek yani dizilmesi anlamına geliyor. Yani haberiniz olsun. Yani bununla alakalı olarak biraz bekletelim şöyle. Nanoteknoloji kir tutmayan kumaş üretmek, kafamız karıştı diyelim ki. Yani böyle bilemedik diyelim ki. Tamam. Metallerin genleşmesinden yararlanarak termometre yapmak. Termometre, genleşme gayet termodinamikle alakalı olaraktan yani şu geldi üç numara çok net. Efendim atmosferdeki sürtünmeden dolayı gök taşlarının yanarak yere düşmesi yani lafı var. Bu hani acaba ne olur falan diye düşünüyorsun işte. Ee, ondan sonrasında baktığın zaman hani ilişkilendirmek anlamında gene hani ısıyla alakalı olarak yanarak yere düşmesi diyorsun ya. Yani yine termodinamikle ilişkilendirebilirsin. Yani bu da gelir dört diye. Yani buraya şöyle yapalım. Tamam. Fisyondan yararlanarak santrallerde enerji üretmek. Yani bu yüksek enerji yani fiziğine giriyor. Tabi başlık olarak bu birlikte kullanıldığı için yapacak bir şey yok. Bunu ilişkilendirdik, bunu ilişkilendirdik, bunu ilişkilendirdik galiba. Evet. Ondan sonra da bunu bir dakika yanlışlık olmasından atlamayalım. Bunu termodinamiğe gönderdim. Bunu termodinamiğe gönderdim. Şimdi şöyle bir şey olacak. Fisyondan yararlanarak yüksek şey yüksek enerji üretmek dediğimiz zaman burada yüksek enerji ve plazma, burada biraz sıkıntı yaşamışız biz ya. Yani çok net bir şekilde yani gayet sıkıntı yaşamışız. Şimdi katı hal fiziğine geldiğimiz zaman burada yani nanoteknoloji ile ilgili olarak yani bu, bu soru çökmüş arkadaşlar. Üzgünüm yani. Nükleer fizik dedik, bilmem ne dedik. Bir bakalım kurtarabilecek miyiz? Nükleer fizik dediğimiz zaman çekirdeğe ait olaraktan ilişkilendirme anlamında yüksek enerji ile yani fisyon diyorsun ya, parçalanma var. Nükleer fizikle eşleştirebiliyorum. Yani Adana ve yüksek enerji elde ettiğimiz için hani güneşte de yani sonuçta şey oluyor, Yani burada yüksek enerji dendiği zaman hani nükleer fiziğe sokuyorlar ama yani şu anda ben de tabii hani resmen oltaya geldim. Yüksek enerji deyince yani burada yüksek enerjiyle alakalı olarak işte yani güneşin yani o yaptığı ne bileyim reaksiyon sonucunda ortaya çıkardığı enerjiyle alakalı ilişkilendirebiliyoruz ama sonuçta fisyon dediğin şey çekirdek parçalanmasıdır. Direkt olarak nükleer fiziğe ilişkilendirilebilir. E ondan sonra nanoteknoloji kullanılarak kir tutmayan kumaş üretmek, toparlayacak olursak yani burada benim molekülleri tek tek dizmem gerekiyor. Yani o moleküler yapıyı benim oluşturmam gerekiyor. Bu ancak kristal yapı analiziyle olur. Çok yakından incelemeyle olur. E bu da tabii ki de yani katı hal fiziğiyle alakalı olarak ilişkilendirilebilir. Çünkü orada sen yani katı hal fiziği demek yani nasıl diyeyim? Yani sonuçta her şeyle alakalı olarak atom boyutunda inceleme yapmış oluyorsun. E o zaman da hani buraya onu ilişkilendirebiliyoruz. Yani böyle bir şey diyebiliyoruz. Ama yani burada yüksek enerji dediğimiz şey, hani burada fisyon dediğin gayet nükleer fiziğe gider. Yüksek enerji güneşteki o reaksiyonlar ya da işte plazma kavramıyla alakalı olarak hani boşa bu çıkıyor. En alakasız olarak gözüken hani bu çıkıyor. Çok da kötü değil ama hani çok da e, ne bileyim böyle kandırıcı bir soru oluyor açıkçası. Evet, ben kendim yani düştüm yani öyle söyleyeyim. Son dakikada toparladık. Şimdi aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüğün birimidir? Temel büyüklükler yine kısa muz, yani böyle farklı zamanlarda çözdüğünüzü düşünerekten gösterelim. Büyüklüğün birimidir. Kulomb yük birimidir. Temel büyüklük değil, üzgünüm. Joule enerji birimi, temel büyüklük değil, üzgünüm. Watt güç birimidir. Temel büyüklük değil. Volt potansiyel fark birimidir. Yani sonuçta e, değildir. Olmadı. Kandela dediğimiz ışık şiddetidir. Işık şiddeti olur. Bu Edirne'ye gitti. İkinci sorumuz. Tamam. Şimdi bakalım, devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri fiziğin çalıştığı dallardan biri değildir denmiş. Atom çekirdeğinin bölünmesi nükleer fizik, işte biraz önce söylediğimiz. Bulutların statik elektrikle yüklenmesi, yani bu da aynı şekilde elektromanyetizmaya girer. Onun yani çalışma alanına girer. Atomların kovalent bağ yapması, hani bağ yapısıyla alakalı olaraktan hani biraz daha yani kimyayı, yani sonuçta neden kovalent bağ yapıyor? Şimdi moleküler yapıyı yani sonuçta işte atom yani fiziği dediğin zaman olur da ama kovalent bağ yani özel hani böyle elektron paylaşımı yok bilmem nesi falan, bu biraz daha kimyaya giriyor. Hani belki burada bir eleştiriniz olabilir, hani hocam ikisine de girer gibisinden, ama net bir şekilde neden atom kovalent bağ yapar derseniz o biraz daha kimyacıların işi olmuş oluyor. O zaman üçüncü sorumuz da yani Ceyhan'a gider yani kovalent bağ yapmayla alakalı olarak.
Şimdi yukarıdaki fiziksel büyüklüklerden kaç tanesi vektöreldir? Ağırlık yer çekimi kuvvetidir. M G ile gösterilir. Kesinlikle vektöreldir. Hız, sürat demedi, hız vektörel büyüklüktür. Uzunluk arkadaşlar, yani yer değiştirme değil mi? Uzunluk diyor. Bu skalerdir. Bunu bir yazalım. Evet, böyle bir şey var. Enerji skalerdir. Yani şu tarafa doğru beş joule olmaz. Kuvvet deniyor. E o zaman bu da vektördür. Bu oldu, bu oldu. bir, iki, beş oldu. Kaç tanesi vektörel dedi? üç tanesi diyoruz. dört Ceyhan olmuş oluyor. Evet. Tamam, devam edeyim. Efendim yukarıdaki ölçüm aracı ve ölçülen nicelik eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Dinamometre kuvvet ölçer arkadaşlar. Kütle değil. Kuvvet ölçer. Yani bu olmamış. Bu yanlış diyoruz. Termometre ısı değil, sıcaklık ölçer. Bu da yanlış. Bu da gitti. Efendim eşit kollu terazi madde miktarını değil, kütleyi ölçer sonuç olarak. Yani madde miktarı dediğimiz şeyin birimi moldür biliyorsunuz. Bu da yanlış. Hangileri yanlış diyor? Edirne bizim için yanlış oluyor. Evet, devam edelim. Şimdi baktık baktık. Fizik bilimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sadece mikro alemde çalışma alanına sahiptir. Yani olmadı bu. Makro alemde de görünen dünyayla da alakalı olarak çalışmaları var. Bu olmadı. Bu yanlış. Gözlem ve deneye dayalı olarak bir bilim dalıdır. Kesinlikle gözlem yaparız, deney yaparız, kurduğumuz hipotezleri test ederiz. Yani bu doğru. Felsefe ile etkileşim halindedir. Yani bak burada sen zaten benim hani daha önce yani her bilim insanının bir parçada filozof olduğunu zamanında hani disiplinler arası hani inceleme yapmıştık ya fizik biliminin diğer branşlarla ilişkisinde. Lütfen oraya yani gidip bakın neler neler var yani YouTube'a bakın, buradaki <laughs> videolara bakın, yani ne diyorsanız hani o olsun, kesinlikle ilişkilidir. Bir daha bir gözden geçirmekte fayda vardır. iki ve üç yani evet ilgilidir. Tamam, yedinci soruya geldim şimdi de. Efendim aşağıda verilen alet ya da araçlardan hangisi fizikte türetilmiş büyüklüğü ölçer? Hmm, türetilmiş büyüklüğü. Fotometre. Şimdi arkadaşlar bu ışık şiddetini ölçer. Işık şiddeti temel birimdir. Ona dikkat. Tamam mı? Cetvel uzunluk ölçer. Kısa muzdaki U uzunluk temel. Eşit kollu kütle temel birim. Termometre sıcaklık temel birim. Ama voltmetre potansiyel farktır. Bu temel birim e, değildir. Türetilmiş bir büyüklüktür. Onun için de yani yanıtımız Edirne oluyor. Şimdi geldik bu testteki son sorumuza. Yani baktığımız zaman bakalım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri nicel gözlemdir? Bir bakalım. Şimdi şekerin suda çözünmesi. Yani bunu neyle yani ölçeceğiz? Şimdi baktın suya atıyorsun çözünüyor. Bir miktar daha atıyorsun çözünüyor. Yani e neyi ölçeceğim? Nasıl ölçeceğim yani?
Şimdi ama şunlara baktığınız zaman, şunlara baktığınız zaman iki kişinin boylarını karşılaştırarak, yani birini sonuçta bakarak söylüyorum hocam, yani ne diyorsun olmaz ama falan, hani böyle yaptığın zaman şuna göre daha uzun diyorsun ya, bunu referans alıyorsun ona göre, hani bakıp da uzun boyluymuş demiyorsun. Birine göre birini karşılaştırıyorsun ya, bu nicel gözlemdir. Ö S Y M tarafından da kesinlikle sorulmuş bir sorudur. Aynı mantıkla eşit kollu terazi, e, kefeler var. Şimdi bakıyorsun işte şöyle duruyor ya, buraya bir, bir şey koyuyorsun, buraya da bir şey koyuyorsun, dengelemeye çalışıyorsun. Bunu buna göre ölçüyorsun, karşılaştırmalı olarak ölçüyorsun. Bu da kesinlikle ona örnek verilebilir. Bu soruda da bir ve iki yani diyoruz arkadaşlar. Evet, yani umarım hatırlatma babında yaptığımız bu çalışmalarla ilgili olarak güzel gidiyordur. Yani fizik bilimine girişle alakalı olarak daha ne yapayım, nerelere kaçayım bilemedim ama değişen müfredata da ayak uydurmaya çalışıyoruz. Eskiden daha değişik şeyleri Ö S Y M de soruyordu ama çok yol kat edildi. Bundan beş sene önceki sorularla alakası yoktur. Yani şu anda müfredat budur. Bu kadar bilinmesi gerekiyordur. Nokta diyorum. Hatırlattığımı düşünüyorum ben. Bilmediğiniz özel bir şey paylaştığımı düşünmüyorum. Sınava yakın bir tarihte son bir tekrar yaptığımızı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum.